Arkadaşlarımla pikniğe gideceğim için eteklerim zil çalıyor.
Yarışmayı kazandığım için eteklerim zil çalıyor.
Doğum günüm yaklaştığı için eteklerim zil çalıyor. Kar yağdığı için eteklerim zil çalıyor. Okuma yarışmasında birinci olduğum için eteklerim zil çalıyor. Yarın hayvanat bahçesine gideceğim için eteklerim zil çalıyor.
Yarın peri bacalarına gideceğim için eteklerim zil çalıyor.
Ailemle kayak yapmaya gideceğim için eteklerim zil çalıyor. Okumaya başladığım için eteklerim zil çalıyor.
Anneannemgile gideceğim için eteklerim zil çalıyor.
Annem bana yeni kuş alacağı için eteklerim zil çalıyor.